Eskişehir açıklanmıştı. Bunu biliyoruz. Nadir toprak elementleri konusunda Eskişehir açıklanmıştı. Ama bir de Malatya var. Ve Malatya'da neler oluyor biliyor musunuz? Şu an Amerika ile Çin Malatya için birbirlerini yiyorlar. Daha doğrusu bir karmaşa var. İki ülke de şu an Türkiye'ye Malatya için yüklenmeye başladı. Yani biz yapalım ya da biz bu konuya hani ortak olalım anlamında. Peki neler oluyor? Malatya'da ne çıktı arkadaşlar? Malatya'da nadir toprak elementlerinin izine rastlandı arkadaşlar ve dolayısıyla burada yapılan bir açıklama var. Yani Kulancak ilçesi var ya Malatya'nın, orada çok yüklü miktarda nadir toprak elementleri tespit edildi ve dolayısıyla ülke topraklarından adeta fışkırıyor, servet fışkırıyor. Tabii bu kadar büyük servetin sahibi olursanız bu kadar büyük servetin de bir bedeli olur. Yani daha önce Venezuela'yı anlatmıştım. Maalesef şu an bakın dünyanın iki tane büyük ülkesi Türkiye'deki Malatya'nın Kulancak ilçesiyle için adeta savaş veriyor. Peki yetkililer ne diyor? Bakın onu da yerel basından okuyorum. Ne demekse, niyeyse hani ana akıma çok yansımadı. Fakat şu var. Ee, Malatya'da şu an mesela altı yüz seksen dört milyon tonluk rezervin benzeri ama miktarı daha tam olarak tespit edilmemiş. Malatya'nın Kulancak ilçesinde tespit edilmiş yüklü miktarda da toryum. Toryumun olduğu her yerde nadir toprak elementleri olur. O yüzden toprağın altından, Anadolu toprağının altından bereket fışkırıyor arkadaşlar. Bunu yıllardır söylüyoruz. Bunu söylerken hep birileri başka türlü yorumladı ve dedi ki işte bu hani tarafsın falan, alakası yok. Bu toprakların altı o kadar zengin ki ve biz, biz bu toprakların üstünde ne yazık ki yokluk içinde, hani çoğunluk diyelim, hani çok da böyle zenginlik içinde yaşamıyoruz ama artık ardı ardına çıkmaya başladı. Bunun tabii ki ülkeye yansıması olacaktır ama zaman istiyor çünkü çok gelişmiş bir teknoloji kurulması gerekiyor. Bu da iki üç ülkenin elinde. İşte bu iki üç ülkeden birisi Malatya, ikisi Malatya için kapışmaya başladılar. Kim? Tahmin ettiğiniz gibi Çin ve Amerika. Yani ikisi şu anda Malatya'ya yükleniyorlar. Bunu da yerel basından öğreniyoruz. Ee, o da şöyle bir şey arkadaşlar. Yani miktarı daha e, işte Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı açıklıyor. Biz yerini tespit ettik. Kulancak ilçesinde rezerv çok büyük. Ancak şu an hani e, bunun çıkartılması ve aynı zamanda da işlenmesi çok maliyetli ve ortak gerektiriyor. Teknik bilgi de gerektiriyor diyor. İşte bununla ilgili şu anda diyor Malatya'da bir savaş sürüyor. Sessiz bir savaş sürüyor. Ee, Malatya'yı küresel mücadelenin içine sokan bu arkadaşlar. Biliyorsunuz deprem bölgesiydi. Hasar da gördü. Ancak şunu da unutmayalım. Depremin fay hatlarının olduğu her yerde çok zengin e, maden yatakları olduğu da bilinir. Yani depremin bir de bereketli tarafı vardır. İşte bunlardan biri de şu anda Malatya'ya yansıdı. Ben Elazığ için de bir takım bilgilere sahibim. Onu söyleyeyim. Yani o bölgelerde çok farklı şeyler de olacak. Sadece Eskişehir değil ki Eskişehir'i de düşünün. Yani yakın zamana kadar işte kendi halinde bir Orta Anadolu e, kenti diye bakılıyordu. Bir anda dünyanın gündemine oturdu. Şimdi yerel basından size birkaç şey anlatacağım arkadaşlar. Maden Tetkik Arama Enstitüsü geçmiş yıllarda yürüttüğü çalışmalarda Kulancak'ta zaten yüklü miktarda hani toryum yataklarına rastlamıştı. Toryumun olduğu her yerde nadir toprak elementleri de vardır. Çünkü ikisi birleşiktir. Bunların ayrıştırılması gerekiyor. Ve dolayısıyla bu konuda Malatya'nın şansı değişti. Daha doğrusu kaderi değişti diyebiliriz diye bir açıklama yapmış. Anadolu Ajansı da bu konuyla ilgili bir açıklama yapmış arkadaşlar. Ve dolayısıyla şu anda Çin'den sonra ikinci sırada olan Türkiye'nin belki de birinci sıraya gitme ihtimali, yükselme ihtimali çok ama çok fazla. Bunu da belirtelim. Şimdi peki Türkiye'ye getireceği bir sıkıntı olacak mı? Mutlaka olacak. Bakın Yunan basınında, İsrail basınında bu Eskişehir N T E ile ilgili, nadir toprak elementleri ile ilgili Türkiye'ye karşı çok saldırganca bir takım yazılar çıkıyor. O da şu: eğer diyor bunu Türkiye'nin kendisinin hani bir şekilde işlemesine izin verilirse, buraya teknoloji transferi yapılırsa Türkiye dünyanın başına bela olur anlamında İsrail'in N on iki sitesinde bir yazı çıktı. Aslında size onu haber yapacaktım ama değmez. Malatya daha önemli benim açımdan. Peki Yunan basını, Yunan basında zaten her gün Türkiye korkusu pompalandığı için, yani her Allah'ın günü Türkiye saldırdı saldıracak. Yunanlar için zaten söyleyecek bir şey yok ama orada da işte e, birkaç tane televizyonu izlediğimde bugün Türkiye'nin ekonomik açıdan güçlendiği takdirde bir imparatorluk sevdasına kapılacağını ve bunu Batı'nın engelleyemeyeceğini, bu nedenle nadir toprak elementlerinin bir şekilde Türkiye'nin elinden alınması ya da daha doğrusu pasifize edilmesiyle ilgili bir takım haberler çıkmıştı. Şimdi neler oluyor diye soralım. Bir şey olduğu yok. Yani aslında yüzyıllardır bu toprakların altının zengin olduğu bilinir ama ne yazık ki dışarıdan değil içeriden düğmeye basıldığı için birçok araştırma, birçok geliştirme veya bu konuyla ilgili kurulacak olan bir takım fabrikalar hep engellenmişti. Bunu geçmiş dönemde gördük. Borla ilgili aynı kazığı attılar. Amerikalılar bin dokuz yüz altmıştan altmış beşe kadar araştırma yaptılar Almanlarla. Verilen rapor işte Eskişehir bölgesindeki bor ekonomik değil çıkarılmalı diye bir de yalan söylediler. Oysa O yerin altı komple bor madeni doluydu. <clears throat> Toryum açısından aynı yalanı söylediler. Ama şimdi nadir toprak elementleri konusunda söyleyemediler. Çünkü M T A yaptı, buldu, çıkarttı. Artık şu anda bir pirana gibi, pirana sürüsü gibi bu madenlere saldırmak zorundalar. Ama Türkiye tabii ki burada e, gördüğüm kadarıyla şu an iki devletle görüşüyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'le. Ama bir iddia var arkadaşlar. O da şu: zaten bu bölgeyle ilgili e, işte Eti Maden'in veya Türkiye adına, e, hani Türk Devleti ile birlikte adına Çin'le bir sözleşme imzaladığı ve dolayısıyla e, Çin'in daha avantajlı olduğunu gören Amerika'nın da bir takım politik baskılarla devreye girmeye çalıştığı yönünde haber burada yazıyor yerel basında. Bir şey daha söyleyeyim size, o da daha ilginçtir. Ee, bu biliyorsunuz ben size bir haber yapmıştım. Dedim ki işte Nisan ayında Trump nadir toprak elementlerine gözünü dikti. Arkadaşlar ben bu hani şeylerin varlığını ta üç yani iki yıl önce açıklamıştım zaten. Yani nadir toprak elementlerinde Türkiye'nin bir numaralı ülke olduğunu da çok linç yedim o dönem. İnsanlara anlatamadık olayı. Şimdi onlar gerçekleşiyor. Bunlar çıktığı zaman zaten Türkiye'nin önünde gerçekten ekonomik açıdan bir engel kalmayacak. Türkiye'nin iç dış borcunu temizleyecek büyüklükte ve tabii ki halka yansıyacak büyüklükte büyük bir servetten söz ediyoruz. Ancak burada Afrika ülkelerinin başına gelen inşallah hani bizim başımıza gelmez diye de düşünüyorum. Çünkü Afrika'nın bütün zenginliğini almaya alışmış olan Amerika Birleşik Devletleri ve Batı aynı taktiği Türkiye'ye karşı kullanabilir mi? Ya şu kamuoyu baskısı nedeniyle zor. Yani eski Türkiye'de onlara, eski Türkiye olsaydı belki bir kısmı hani bilerek değil ama zorunlu olarak hani daha fazla pay verilebilirdi ama şu anda verileceğini düşünmüyorum. Çünkü Amerika'nın karşısında, Avrupa'nın karşısında onlardan daha güçlü bir rakip var, Çin. Ve Çin bu işi yirmi beş yıldır yapıyor. yirmi beş yıldır yapma tecrübesine sahip, her türlü teknolojik şeyi var. Ee, elinde imkan var. Buradaki yazıya göre Türkiye'ye çok uygun, Amerika'ya göre çok daha uygun bir teklif yapıldığı yazılıyor arkadaşlar. Ben miktarı söylemeyeyim, yani yüzde miktarından bahsediyor. Ama Türkiye'nin bu konuya sıcak baktığını, fakat Amerika'nın özellikle bu uçaklar, işte F otuz beş, F on altılar ya da savunma sanayi ile ilgili ambargoların kalkması karşılığında e, bir şekilde buraya talip olduğunda, yani Trump'ın ağzından bir takım aktarımlar var. E, bunlar hani burada anlatılmış, hani bu konuda görüşmeler yapıldığı da söyleniyor ama bir taraftan da Çin'le görüşülüyor. Bu e, bizim nükleer santral işine dönecek, unutmayalım. Nükleer santrale Japonya, Amerika, Fransız şirketleri dahil olmuştu. Ruslara gitti. Ee, burada da bakalım e, kim alacak bu ihaleyi? Çünkü bu gerçekten eşi benzeri görülmemiş. Türkiye tarihinde geçmiş iki bin üç bin yıllık geçmişe baktığımızda eşi benzeri görülmemiş bir servetten söz ediyoruz. Dünyanın da geleceği burada. Yani unutmayalım, elektronik araçlardan, füze sistemlerinden tutun devrelere kadar her yere kullanılan bu nadir toprak elementleri ismi üstünde zaten nadir bulunuyor. Yani şu an dünyada iki üç ülkede var. Norveç'te bulundu dedikleri bir, yani Türkiye'nin yüzde biri kadar. Ama haber yaptılar kasıtlı olarak. Şu anda Türkiye'nin eli güçlendi. Bakalım bu pazarlıklar nasıl gidecek ama daha da önemlisi benim için bu gelir halka nasıl yansıtılacak? Çünkü ha diyeceksiniz hemen olur mu? Olmaz. Yani diyelim bugün karar alınsa, bugün çalışma zaten çıkartılıyor ama hani işleme ve fabrika kurulumu konusunda bugün karar alınsa e, nereden baksanız beş altı yılı bulur. Yani iki bin otuzu geçeriz gibi geliyor. E, şunu da unutmayalım. Bor en bilinendi, yani en çok böyle Türkiye'de bulunan e, bir element türüydü. Boru işte son zamanlarda bor karbür olarak ki çok değerli hale getirdi bor karbür. Aynı zamanda kaplama olarak da kullanılıyor. Aynı zamanda Altay tanklarında kullanıldı. Bu da özel bilgi olarak sizde dursun. Ee, ve dolayısıyla boru yeni işlemeye başladık. Yıllarca maalesef kilo hesabı satıldı. Yani işte daha önce e, bakanın da, bu Sanayi Bakanı'nın da açıkladığı gibi yani iki üç dolardan verdiğimiz ham maddeyi bin beş yüz iki bin dolardan geri aldık işlenmiş olduğu için. Ama neyse ki o problemi an, e, attık. Fakat şimdi yeni bir şey daha çıktı ortaya. O da N T E, nadir toprak elementleri. Yani petrolü falan gölgede bırakan, doğalgazı gölgede bırakan bir servetten söz ediyorum arkadaşlar. Devamı gelecek bunların. İyi akşamlar.